Merhaba sevgili izleyiciler, Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Maalesef acı haberle, Türkiye'yi yasa boğan bir haberle, bir vedayla karşınızdayız. seksen üç yaşındaki psikolog ve yazar Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu geçen salı günü Beşiktaş'taki evinde hayatını kaybetmişti. Cüceloğlu için bugün Beşiktaş'taki Levent Afet Yolal Camii'nde cenaze töreni düzenlendi sevgili izleyiciler. Eşi Yıldız Hacı Evliyagil Cüceloğlu, ailesi ve yakınları Cüceloğlu'nun tabutu başında gözyaşı döktü. Öte yandan İstanbul'da düzenlenen cenaze törenine katılan Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, bütün sıfatlardan bağımsız güzel bir insandı. Daha iyi nasıl olabilir sorusu üzerine Amerika'da, Türkiye'de birçok çalışma yapmış kıymetli bir bilim insanıydı. Her zaman dünyaya açık ama yerli ve milli bir insandı. Eserleriyle inşallah etkisi devam edecek. Cumhurbaşkanlığımızın taziye dileklerini de ailesine ilettim. Ailesine de sabırlar diliyorum dedi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk ise hepimizin hocası ve Türk öğretmenlerinin, öğrencilerinin, ailelerin, velilerin hepsinin yetişmesinde çok özel bir emeği olan hocamız ve insanları üzerindeki etki, etkilerinden bağımsız olarak kalbi ve okuyabilen bir ustamız. Eserleriyle ortaya koyduğu çalışmalarıyla, hatıralarıyla yaşayacak bir büyüğümüz. Allah rahmet eylesin ifadelerini kullandı. Ünlü yazarın cenazesi kılınacak cenaze namazının ardından Aşiyan mezarlığında toprağa verilecek. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu'na Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı, sabırlar diliyoruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili izleyiciler.